Dizi Part 29 ve arkadaşlar yanımda bir arkadaşım da var. Bugün videoya dahil olacak. Yani o da videoda oynayacak bugün. Ama yüzümüzü göstermiyoruz tabii ki. Neyse videoya geçelim. Çok konuş. Ay, günaydın. Günaydın. Bugün gidiyoruz ya. Evet. Saate bakayım. Tamam ya, saat 6:30 çıkalım. Çıkalım artık yola. Tamam. Bunu giysem bir şey olmaz herhalde. Ben de giyineyim. Bunu giyeyim. Allah. Şunu giyineyim. Eşyaları toplayalım hatta. Ha, burası çocukların valizi. Bizim valiz. Hop. Ay. Bizim valizi de topluyoruz. Okey. Çantalar. Telefonlar. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Sen çocukların eşyalarını topla. Peki. Gözlüğümü de, Allah. Gözlüğümü de takayım da. Şu oyuncaklarını bir çıkaralım, en son koyalım. Tamam, hiçbir şey kalmadı. Çocuklar zaten bu kıyafetlerle gitse bir şey olmaz. Uyandıralım. Mia, Alex, hadi uyanın. Allah, gözüm düştü. Ay, günaydın anne. Günaydın baba. Hadi bakalım, artık gidiyoruz bugün buradan. Tamam. Aa, oyuncağım kalmış. Verelim. Tamam, hadi gidelim artık o zaman. Geldik. Hadi bakalım çocuklar, valizlerinizi yerleştirin. Yes. Hadi odaya gidelim daha. Şunları yerleştireyim ben. Ben yerleştireyim. Tamam. Şunları koyalım. Bunları da buraya. Bunu buraya. Tamam. Valizle şu an.
Tamam ya. Evet, salondayım ben. Hadi Alex. Ne oldu? Eşyalarımızı yerleştirelim ya. Şu robotu koyacağım. Şimdi. Ay. Bejler. Bu arada arkadaşlar Mia'nın bir pijaması vardı. Bulamadım. Sonra postaneye bakacağım. Belki oraya koymuşumdur yanlışlıkla. Çünkü hep öyle oluyor. Ben yanlışlıkla çöpe atıyorum ve oraya gidiyorlar. Neyse, çok konuştum. Videoya devam ediyorum. Şu aksesuarları da koyalım. Ay. Emzik giyimi de çıkaracağım ben. Şu. Bir şey söyleyeceğim ya. Ne oldu? Bugün annemle sorsak da arkadaşımızı mı çağırsak? Kime? Aa, ne oldu? Aklıma kimi çağıracağımız geldi. Kime? Bilgecan'ı. Pardon <laughs> arkadaşlar. Bilgecan az önce çok komik bir isimdeydi de o yüzden. Pardon. Tamam, annemle sorarım. Tamam, ben soruyorum. Anne. Ne oldu Alex? Anne Bilgecan'ı çağırabilir miyiz? Annesine soralım, müsaitse çağırırız. Tamam. Ne dedi? Müsaitse çağırırız dedi. Arayayım çantamdan telefonumu. Ay. Hah. Alo. Dur dur. Pardon arkadaşlar, arkadaşım oynatıyormuş. Merhaba Melis Hanım.
Merhabalar.
Müsaitseniz bize bir çay kahve içmeye gelin diyecektik Bilgecan'la.
Tabii ki, tabii ki Bilgecan da çok sever arkadaşlarını.
Tabii tabii, hemen o zaman bekliyoruz.
Tamam. Biz bir saat oradayız.
Tamam, görüşürüz.
İyi günler.
Tamam o zaman geliyorlarsa çocuklar söyleyeyim. Tık tık tık. Giy. Çocuklar bir saate geliyorlarmış. Siz de Bilgecan'la oynarsınız artık.
Michael Jackson.
Pardon arkadaşlar. <laughs> Arkadaşıma karakterleri tanıtırken bu video biraz komik olacak galiba. Birazdan gelirler. Geliyorlar mıymış? Evet, geliyorlarmış.
Merhaba kahve. Merhaba kakao. Acaba ne zaman gelecekler bilmiyorum. Hadi o şeye de bir bilgisayara bakayım. Ben dondurma istiyorum ya. Hani istiyorum, hadi alalım. Tamam.